Ya şimdi ben buraya oyunculuk kariyerimi geride bırakıp geldim. Adam gelmiş kulağımın dibinde zır zır bağırıyor. Bana oraya geçme, buraya geçme. Siz kimsiniz ya bana öyle diyorsunuz? Ben buraya birinci olmaya geldim. Kimseden korkmadığımı da göstermeye geldim. Poyraz kim Poyraz? Beni deli etmesinler. Bu vücudu boşuna mı yaptım ben?
Ya şimdi benim gidişim ani oldu. Belli ki Çağrı'yı da çok üzmüş. Bensizliği kaldıramamış. Nereye çatacağını bilmeden gitmiş kızgın boğa gibi önüne gelene saldırmış. Allah'tan İsmail varmış da tutmuş adamı. Yoksa ikinci Pascal Numa vakası olabilirdi.
Dün oyundayız. Biri bağırıyor, herkese sataşıyor. Bir baktım Çağrı abi. Ben de anlamıyorum, bakıyorum öyle. Abi dedik, bağrımıza bastık, bir dövmediği kaldı. Neyse biz delikanlı adamız. Abiliği hak etmeyene abi demeyiz. Herkes hak ettiği değeri görür bundan sonra.
Ben o kadar maça çıkıyorum, kimse bana aferin demiyor. Bana nasıl demezler ya? Ben Aşk-ı Memnu'da oynamış adamım. Bunlar ellerinde biberon ile gezerken ben oyunculuk yapıp para kazanıyordum. Ama bunların hiçbirisine güvenmiyorum. Aşk-ı Memnu'da oynamış adamım. En büyük ihaneti görmüşüm. Bunlara nasıl güveneyim? Geceleri sırtımı duvara vererek uyuyorum. Ne olacağı belli olmaz.
Dünen market oyununda bağırıyordum. Artık ünlüler takımının nasıl sinirleri bozulduysa bir baktım Çağrı kulağımın dibinde bağırıyor. Bir bağırmam ile adamların sinirini alt üst ettim. Artık taktik bulundu. Çağrı'nın yanında bağırmak. Zaten Çağrı laf yetiştiremiyor, bağırıyor. Sonra daha fazla bağırıyor. Ben ne yapıyorum? Gülüyorum.
Benim gibi efendi adamı çileden çıkardılar. Ama ben biliyorum bunlar hep Çukur dizisinden kalan sıkıntılar.